Merhaba arkadaşlar. Tablet dağıtımı son günlerde yine gündeme gelmiş bir durum. Peki tablet dağıtımı kimlere olacak? Kimler alabilecek? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi tablet dağıtımı ile alakalı bir başvuru var mı? Başvuru nasıl yapılır? Arkadaşlar bir başvuru yok. Peki nasıl alınır? Eğer ki sizin ailevi olarak bir durumunuz yoksa bunu Milli Eğitim Bakanlığı zaten tespit ediyor ve size bunu gönderiyor. Zaten okullara da tablet gönderiliyor. Okullarda da öğretmenleriniz, e, durumu olmayan öğrencilere tableti veriyor. Bununla birlikte artı olarak bir de belediyeler var. E, belediyeler tablet veriyor. Mesela İstanbul'un bazı belediyeleri, işte Ankara'nın bazı belediyeleri vesaire vesaire. Belediyeye gittiğinizde ihtiyacınızın gerçekten, e, olduğunu ve durumunuzun kötü olduğunu belirtirseniz ki öyleyse, e, size birkaç tane başvuruyla beraber, e, belediye tablet verebiliyor. O yüzden eğer durumunuz kötüyse ve tablete bu tarz ihtiyacınız varsa, bu tarz şeyleri bilgisayar olsun, tablet olsun, bunu belediyeye durumu bildirirseniz belediye size yardımcı olabilir. Onun dışında dediğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı da, e, okullara gönderdiğinde, e, tablet vesaire bilgisayar, öğretmenleriniz, müdürleriniz durumu olmayan öğrencileri zaten az çok tanıyor, biliyor ve o şekilde, e, tabletleri, bilgisayarları öğrencilere dağıtıyor. Zaten bu, e, yapılan bir şey ki bu sene de yine yapılmaya devam ediyordur. Belediyeler de yine dağıtmaya da bu şekilde devam ediyordur. Özellikle yine üniversitelerin de online eğitime geçmesiyle bu da hız kazanmış olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.